Sevgili dostlar, sizlerle şimdi bir şey paylaşacağım. bin iki yüz on bir yılında Büyük Roma İmparatorlarından ikinci. Frederick şöyle bir şey merak ediyor adamcağız. Diyor ki, insanlar diyor dili hani birilerinden duyarak öğreniyorlar. Hepimiz çevremizde ya da ülkemizde konuşulan dili öğreniyoruz doğal bir biçimde. Peki diyor hiçbir şey duymamış olsak doğduğumuzdan itibaren o zaman acaba diyor orijinal dili keşfeder miyiz? Yani Allah'ın Hazreti Adem'le Havva ile konuştuğu ilk dilin ne olduğunu bu şekilde keşfedebilir miyiz diye merak ediyor. Böyle hani tatlı bir merak olarak kalmıyor bu. Biraz vicdansız bir deneye dönüşüyor. Düzinelerce bebeği alıyor, bir yere hapsediyor, tecrit ediyor toplumdan. Başlarına da bakıcılar koyuyor. Bakıcılara da diyor ki bu çocuklarla kesinlikle konuşmayacaksınız. Sadece bakımlarını yapacaksınız. Ve çocuklarla tek kelime konuşulmadan, bir ilişki içine girilmeden sadece bakımları yapılarak, altları değiştirilerek, yemekleri yedirilerek, işte üstleri başları ayarlanarak böyle bir süreç geçiriliyor. Sizce hiçbir dile maruz kalmayan bu bebekler hangi dili konuşuyorlar? Konuşamıyorlar. Sadece dil öğrenmemekle kalmıyorlar. Çok daha acı bir şey oluyor aslında. Bu bebekler hayatlarını kaybediyorlar. Tarihte bu kadar çok örnek var ki kıymetli dostlar. Özellikle savaş dönemlerinde yetimhanelerde yetim sayısının fazla olması sebebiyle oradaki bakıcılar çocuklarla ilişki kuracak bir, e, yoğunlukta olmadığı için, bu kadar sayıya yeterli olamadığı için ilişki kurulamayan çocukların bağışıklık sistemlerinin çöktüğü ve bu çocukların hayatlarını kaybettiği tarihteki birçok savaş seyrinde gözlemlenmiş ve literatüre geçmiş. Şimdi bunları neden anlattım biliyor musunuz? İlişki diyoruz ya, ilişki, iletişim sadece çocuğumuzun gelişimi için, sağlıklı gelişimi için gerekli bir şey değil. Hayatta kalabilmesi için gerekli bir şey. O yüzden insanoğlu yaratılıştan itibaren bu ilişkiyi ve iletişimi kurabilmek için böyle sağa sola saldırıyor. Çünkü hayatta kalma dürtüsüyle yaratılıyoruz. Şu açıdan düşünelim. Eğer çocuklarımızla bu ilişkiyi ve iletişimi kuran, onlarla sohbet eden, onlara bir şeyler öğreten, anlatan, bir ilişki kuran kişi bizler olmazsak ebeveynler olarak çocuklar bu ilişkiyi ne yazık ki dijital aletlerle, gereçlerle ve ekranlarla kuruyorlar. Tercih bizim, hangisi olsun?